I tell you love, I love from above.
Hey YouTube, ben Ersin Çakı. Minecraft Pocket Edition 1.2 haberleriyle devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki Minecraft Pocket Edition 1.2 güncellenmesi Ağustos ayında çıkışını gerçekleştirecek. Tabi 1.2 tam sürümü çıkmadan önce birkaç beta güncellemesi de beklenen gelişmeler arasında ve bu beta güncellemelerinin önümüzdeki haftalarda yayınlanması planlanıyor. Minecraft Pocket Edition 1.2 güncellenmesinde bizleri bekleyen yeniliklerin çoğunu daha önceki videolarımda sizlere duyurmuştum. Eğer bu videoların ne olduğunu bilmiyorsanız bu videonun altındaki açıklamalar kısmında veya yorumlar kısmında linklerine ulaşabilir ve tüm yenilikleri öğrenebilirsiniz. Minecraft 1.2 hakkında bugün sizlere bazı yeni detayları sunacağım. Bunlardan ilki geçitler. Minecraft oyununun bilgisayar sürümünde de rastladığımız bu devasa oyuklar ve geçitler Minecraft Pocket Edition 1.2 güncellenmesinde de yer alacak. Geçitler kimilerine göre bir doğa olayı gibi görünse de içerisinde keşfedilecek çok fazla detay olduğunu düşünüyorum. Özellikle maden arayışı içerisinde olanlar bu geçitlerin yanına konuşlanabilir ve hayatta kalma mücadelesini burada verebilirler. Geçitlerin tehlikelerle dolu olduğunu da unutmayın. Gelmesini beklediğimiz bir başka yenilik ise öğretici dokümanlar. Bu özellik sayesinde Minecraft Pocket Edition oyununun nasıl oynanıldığını, hangi tuşların ne işe yaradığını, zırhların ve silahların nasıl kullanıldığını, oyun ayarlarının nasıl yapılması gerektiğini, kitapların ve büyülerin nasıl basıldığını ve daha birçok özelliğin nasıl kullanılacağını öğreten bir bilgi ekranı görebileceğiz. Bu bilgilere internet bağlantımız olmadan da ulaşabileceğiz. Üçüncü yeniliğimiz ise müzik kutuları. Bunu daha önce de söylemiştim. Artık Minecraft Pocket Edition 1.2 güncellenmesinde bir müzik kutusu ve farklı türlerde müzik disklerimiz olacak. Bu sayede evimizde vakit geçirirken müzik kutusuna bir disk yerleştirerek rahatlatıcı bir müzik çalabileceğiz. Tabi müzik kutusunun kullanım amaçları çok farklı. Örneğin bir papağanınız varsa müzik çalarken onun omuzunuzda veya yerde dans ettiğini görebileceksiniz. Dördüncü yeniliğimiz papağanlar. Daha önce birçok kez bahsettiğim bu sevimli canlı türünü sarmaşıklarla çevrili orman biyomlarında bulabilecek ve onları bir tohum yardımıyla besleyerek evcilleştirebileceğiz. Ayrıca onları omuzumuzda gezdirirken bir müzik kutusu yardımı ile dans etmelerini sağlayabileceğiz. Bu yeni canlı türümüz oyunun havasını biraz daha değiştirecek. Beşinci ve son yeniliğimiz ise harita kısmında karşımıza çıkıyor. Bundan sonra taşıdığımız haritaları üzerinde oyundaki diğer oyuncuların skinlerini yani kostümlerini görebileceğiz. Bu sayede birlikte oynadığımız arkadaşlarımızın dünyanın neresinde olduğunu ve hangi oyuncunun nerede olduğunu haritadaki skinlerden görebilecek ve seçebileceğiz. Bu da çoklu oyunculu haritalarda arkadaşlarımızın daima göz önünde olmasını kolaylaştıracak. Şimdilik beklenen yenilikler bu kadar. Videonun başında da belirttiğim gibi 1.2 güncellenmesinde daha birçok yenilik olacak ve bu yeniliklerin ne olduğunu bu videonun altındaki açıklamalar kısmında veya yorumlar kısmında linklere tıklayarak ulaşabileceksiniz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.